Herkese merhaba, ben Şenol. Total Accurate Battle Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle şu haritaları yapanların eline sağlık, kesesine bereket, haklarını helal etsinler. <laughs> Vallahi billahi. Yani şu sıralı olma olayı benim çok hoşuma gidiyor ya. Bu arada evet, bu biraz daha çözdüm. İşi iyice kurcalayınca sıralı bir şekilde istediklerimi oynayabiliyorum. Mesela Puns, Punishment and Hopeful Fun. Umarım hayırlısı. Yani kısa bölümleri bir seferde halletmek iyidir ama 40 bölümlüydü. Birkaç bölümde hallederiz. Ne olur eğlendiğimiz sürece. Hoş, bu biraz kalabalık gibi geldi açıkçası. Çok cesaret edemedim. Şu biraz daha iyi. Bir dakika, bu muydu? Aynen. Bu biraz daha iyi geldi. Evet, bu arada bunu da hallettik. Gayet de basitmiş. Aşağıda resete basıyormuşsun. Teşekkürler. Evet. <laughs> Bakmamıştım. İstediğin gibi ayarlayabiliyordun. Tek tek koymaya üşenmiştim. Sallıyordum. Ve reset yapıyorsun. Hepsi standart geliyor. <sighs> Şimdi mümkün mertebe ben bu hikayelerden en azından mümkün mertebe standartları kullanarak, yani bir nevi standart Total Accurate Battle Simulator oynuyormuş gibi ama farklı bir insanların yaptığı farklı haritalarda oynuyormuş gibi falan. Ya tam bir challenge oluyor yani, oyunun biraz daha özüne yakın oluyor böyle. Tam bir modlu gibi olmuyor gibi düşünebilirsiniz. Mesela bu arkadaşları koymuşlar buraya. Tipleri kes. Normalde kaç kuruşsunuz lan siz? Delikten de bakıyorlarmış ha. 4 tane kalkanlı, 3 tane zopalı abiye karşı ne koyulur? Şimdi normalde 1, 2, 3 değil mi? 1, 2, 3, 4. Tam da kıyak yapmış bize abi. Baya baya kıyak yapmış. Niye öyle kıyak yapmış ki? He, başta kolaydan mı başlayalım demiş. Al o zaman bir de çiftim vereyim ben size. Aslan parçaları. Bu basit kısmı herhalde bu. Bak, şefin varsa her şey çok daha güzel. Olay şef yani. Geçmiş olsun. Neyse, bunları hızlıca geçeriz. Hep mi 1000 para vereceksin sen? Oo, ben sanki bu biraz sıkıntı lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane stoner koymuş zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane stoner koydum. <laughs> Bitti oğlum. Bir de yanında mızrakları var adamın. 1, 2, 3, 4 tane mızraklı var. Kaç para mızraklı? 480. 40 elimizde var. 440 içeride miyiz? İlkinde boş artistik yaptım. Çok vuruyor bunlar değil mi? Gençler siz bir dakika, çok hızlı değilsiniz değil mi? Yani o uf, yalan olduk. Değil mi? Onlar tekrar çıkartır taşı. Vur, ağzının ortasına vur abim.
Ya koluna geldi bir şey olmaz. Sıçtık yalnız ha. Selamünaleyküm. İkinci bölümden sıçtık. Kaç paraydın sen? <laughs> Aa, tamam bunu tribe'la yenmeyelim. Ne olur yani. Kaçabilir misin mızraklarından? Bu kaçamadı. Öldü mü peki direkt? Geçmiş olsun. O zaman Ranged'ı bir şekilde durdurmamız lazım. Ranged'ı... Samuraylar ne kadar engelliyordu Ranged'ı? O taşı galiba engelleyen yok. Oo, bize o zaman full Ranged lazım. Ranged'ı engelleme hikaye. Bu taşı engelleyemiyorlar. Taşı Ranged'dan saymıyor. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. En ucuz Ranged. Şimdi mızraklılar var 120. Burada Ranged namına bırak geç ya. Buranın 140. Şöyle bir... Ama bunlar da öyle aman aman Ranged değil ki ya. Adamsın be. Yardır bakayım. Çabuk acele etmezsen öldünüz zaten. Geçmiş olsun. Yetişmiyor. Oyalamak gerekecek bir şekilde. Tamam bu da yalan. Bir dakika bir dakika. Şöyle yapsak. Yılanlarla uğraşsalar. Baya baya yılanlarla uğraşacaklar. Oğlum bu geliyor. Bu koptu geliyor. Koptu geliyor. Attırmayın şuna. At artık at. Allah'ın cezası. Ok at. Oho. Yalnız ne güzel çıktı lan. Farklı taktik. Oynayın lan yılanla. Mıncıklayın yılanları. Yalnız bow'ları güzel ha. Benim WoW'da böyle bir tane bow'um vardı. Ucundaki yılan değil de dragondu. Hop. Oha. Ya yürü git. Şerefsize bak. Öyle bir cirit atma da yok yani. Hoş, bunlar hala halledebilir sanki. Yalnız o yılan tek başına hallediyor onları. Geçmiş olsun. Hallettik diyelim. Hadi bu sefer yırttık. Bir dahakine. 3000. 3000. 3 3000 de oğlum bu ne? Aha kardeşim şimdi 1, 2, 3, 4 tane kafadan şey var. 1, 2, 3, 4. Mage kaç tane var? 1, 2, 3 tane de mage var. Koyabiliyoruz. Lan ilk başta bir kıyak yapıyorsun. Sonradan bizi mındar ediyorsun ha. Yani böylesi de olmaz.
Veyahut buyur canım. Bunları biçmeniz lazım. Tamamdır. Güzel temizledik. Abi böyle kenarlardan dalma muhabbeti cırt. Kenarlardan dalma muhabbeti. Şimdi bakalım. 2000'e mamut. Abi mamuta standart ya bir nevi. Ha? Yani şunu şöyle veriyorsun. Böyle yani buna saldıracak, bizimkiler de mızraklayacak. Yanlış taktik oldu. Ben bunu böyle yapmak istemiyorum. Kazanabilirler mümkün ama hayır. Belli ki bu buna charge'layacak. Ha? Charge'la abi. Atmayın. Şimdi atın. <laughs> Bunu istiyorum ya. Tant. Ne güzel. Hepsi birden girdi. Güzel oldu bu. 10.000. Bize alıştırma mı yapıyordun sen 2 saattir namussuz? Oh. Hoş 10.000 güzel rakam. 10.000 güzel rakam da burası bayağı kalabalık ya. Kalkanlılar sıkıntı aslında ya. Hadi bakayım gençler. Öyle aman aman hızlı bir şey yok aralarında. Oo, bir postada bu kadar mı aldınız? Çok daha fazla alırsınız diyordum ama. Çok gitmeyin, çok gitmeyin, çok gitmeyin. Of! Kafaya bir taneye bitti lan mamut. Ne diyorsun ya? Oha! Gördün mü? Kafaya bir taneye yalan oldu. Mamut'un o kadar mı canı var? Geçmiş olsun. Merhaba. Ya bunların tipleri de çok komik ya. Evet gençler, canlı eğitim bitti, artık okullara gidiyoruz. <laughs> Değil mi? Öyle bir tipleri var. Canlı eğitim bitti, artık okullara gidiyoruz. Geçmiş olsun. <laughs> 750. 750. Gelsinler şöyle sıksınlar bizimkiler kafalarına. Oh-oh. Oh-oh. O kadarcık mı lan? Maviler ortaokullu, kırmızılar liseli. Kavga çıkmış. O yaşlar abi 2 senede 2 katı olabiliyor ya biri diğerinin. Ne oluyor? Yalnız ortaokullar dövdü galiba şaka maka. Aslansınız be. Meslek lisesinin meslek ortaokulu yok değil mi? Saçma oldu. Ama bak belden aşağı vuruyorsun, gördüm pezevenge bak. Taşaklarını patlattı çocuğun. Tamam bunu geç. Şöyle yapalım. Hadi bakayım. Bu kadar mıydı? Üzerlerinde armor var oğlum bunların.
Çok boş sıktılar. İlkinden sonra çok boş sıkıyorlar. Yanlışlıkla birbirlerine vurur dedim ama onlar hiç bok vuramıyorlar. Hoş. Ortaokullarda liselileri dövemiyor ama liseliler de ortaokulları halledemiyor yani. Çok boş sıkıyorlar. Çok saçma sapan bir... Ya kapat ya. Hiç eğlenceli bile değil boşu. Bomb thrower. Çıt çıt çıt. Tata. Ne yaptın? <laughs> Sanayiden çocukları çağırdım. Merhaba. Of. Bunlar ölmüyor 2 saat. Binimiz mi var? Bin. Ne kadar iş yapabilirsin hocam? Hadi bakayım. Ha, oraya gitmeye çalışacaksın sen. Ya mal git. Bunu izlemek bile istemiyorum. Bu nedir ya? Al. Al git abi. Rahat rahat. Sık. Şimdi sık. Ne yapıyorsun lan? Gerizekalı. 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 Patlat lan. Kendini de patlat. Onları da patlat. Hepsini patlat. Çıt çıt. Şöyle iki tane bundan yollasam. Geri kalanına da şöyle yapsak. Hadi bakayım. Bunlar biraz yumuşatacak orayı. Bizimkiler de geri kalanı halledecek. Savur. Hepsi yan yana lan. Güzel güzel. Oha lan, bir tane halledecek neredeyse ha. Bomba savuranlar fena ya bunlar. Şaka maka. Gelin bakayım köprüye doğru. Oo, yandı ki bunlar. Oğlum bunlar efsane lan. Dar alanda harbiden efsane. Bak bak. <laughs> Bunlar var ya normalde camış. Sadece yerini iyi ayarlayacaksın bu arkadaşların. Güzel zamanlama olacak. Buyur abi. Öldü hepsi değil mi? Hayır, daha tam değil. Sarhoş olanlar var. Oğlum kendinize gelin. Daha yaşınız tutmuyor. Niye içiyorsunuz siz bakayım? Aha, arkadaşına vuruyor. Geri zekalı. Oğlum bunu öldürün. Allah canınızı. Var ya tek başına mındır edecek bize. Ölmüyor da. Ölmüyordu. Patla. Of, bizimkiler de patladı. O ne ya? Elinde patladı. Elinde patlıyor. Kazanır bizimki. Kazanamadı bizimki. Ne oluyor lan? Berabere mi? İkisi de ölü. Çok saçma. Olur. Bombacı mülayimiz abi. Yalnız bu çok hızlı ya. Şöyle bir şey ettirmemiz gerekecek onu durdurma babına. Hatta ve hatta şöyle bir şey ettirmemiz gerekecek. Ondan sonra bunlar gitsin. Şu bir gelsin, şunu bir alsınlar.
Sayılır sayılır. Tamam tamam. Allah, o bir dikkat etmemiştim ona. Ona hiç dikkat etmemiştim. Şu lanet olasına dikkat etmemiştim. Aha, ona gelir mi? Patla lan. Adamsın be. Oo, bittiniz siz. Of, kafasına. <laughs> Kafasına vurdu. Geliyor. Hop. Bam. Çok komik sahneler oluyor ya. Çok acayip oyunun fizikleri falan çok acayip ya. Aha. Şu. Bu bana saldır muhabbeti bu. Bunlar çok saçma burası. Çok aşırı saçma. Hiç böyle mal mal dolaşacak bunlar şimdi. Niyeyse şöyle yapasım geldi. Ama yalan mı olduk? Yo, olmadık. <laughs> Ninja. Hop. Tipe bak ya. Giymişler etekleri de. Hadi bakayım. Oo. 600 mü? Ya bunlara nasıl 600 oğlum? Arkasında papazları var bunların ya. Ne bileyim, böyle papaz olunca böyle bir Viking diyesim geliyor da. Viking. Alakası yok. Hadi gidelim. Hoba. Zıpla. Kalmadı. Adam kalmadı. Adam kalmadı. Aa, birbirlerine heal'lıyor mallar. Mallar. Onu öldürseler var ya, öbürlerini öldüremezler ki ama iki kişi. Bayarız, 2 saat burada izleriz. <laughs> Oğlum okçuyu öldürün lan. Aha vallahi dövdüler. <laughs> Vallahi dövdüler. Çok acayip. O ne lan? Tamam, hazır Vikinglere girmişim. Buyur kardeşim. Hiç gereksiz yani aslında bunlar. Ama yine de maksat paramız var. Konuşturalım. Ya şunu bir adam gibi dizsene. Tamam mıyız? Tamam mıyız? Hoppa! Clop. Ulan cidden vurdun mu onlardan bir tanesini be? Şövalye mavalye kardeşim. Vikingler hiç diziyi de mi izlemediniz ya? Vikingler adamın yüzünden geçer yani. Ragnar öldükten sonra saldım ben onu da. Allah kralı kütahya. Ya bu bayağı bir piçlik bu ya. Bu başka bir şey değil yani. Şu tamamen götlük yani. Zaten bu herif tank. Elindeki kılıca bak. Şimdi bayağı King Arthur ya. Şöyle arkaya doğru uçarlarsa diyorum ki şeyleri hallederler bak şimdi. Fıçu. Heh. <laughs> Ama yine öldürüp öldürmeyecekleri şüpheli bu arada. Adam bir savuruyor birini düşürüyor. Bir savuruyor ama halledemedik. Halledemedik. Adam tekme attı ikisine. Vay namussuz. Kardeşim bunu yapmak istemezdim ama yok, yapmak istemiyorum hala.
Hadi bakayım lan. Yanıma gelemez muhtemelen değil mi? Gelebilirmiş, gelebilirmiş. Her türlü heal'larlar o kadarını. Her türlü heal'larlar o kadarını gelemedi. <laughs> Heal'layamadılar. Sivri zekalar. Kral öldü, papazlar birbirlerini heal'lıyor. Hadi canım. Deniyorum. Of, çok fena kafaya koydu. Oha. Güzel temizlediler. Güzel temizlediler. Eyvallah, bir dakika. Şöyle kalsın bu. Arkayı da temizlemesi için ekstra ninjaları çağırdım. Bunlar bir toparlasın burayı. Kalacak, illaki biraz kalacak şimdi. Ya kralın şansı yok. Geliyor bizimkiler de. Geçebilecek misiniz lan oradan? Kör topal geçiyorlar. Hala üflüyor yalnız bizimki. Yavrum tek kaldın. Canım benim. Göze bak. Geliyorlar. Atabileceğim mi lan? Attı. Ay yok artık. Kaç kişi oldu lan oradan? Ya şansı yok da yani. Kaç kişi aldı maşallah. Merhaba. D11 bu arada 40 gün bu. Hepsini tabii ki bir bölümde yapacak halimiz yok. Öyle bir şey ettiririz. Ya sayısı bir yerde yazaydı. Bak benim sayım burada yazıyor. Şurada da yani şey olarak sağ alt köşede de adamların sayısı yazsa ona göre avanak avanak aramazsam. Şimdi evet burada 7 kişi var diyelim. Bir yerlere sokmuş olabilir. Bu neymiş lan? Böyle alınan bir şey değil değil mi? Sanmıyorum. 800 paramız mı var? Bu mudur yani? Al o zaman lan yer şeyden gideyim. Kalkana pek bir şey yapabileceklerini düşünmüyorum ama niyeyse. Aradan nasıl soktun lan ona? Çok az ama para ya. Hemen hile var ama ya. Garip. 800 para ne ya? 800 nasıl yapacağız abi 800? Al lan. Niye yerlere takıldım şu an en ufak fikrim yok. At hadi. <laughs> De o kadar mı? Birebir aynısını hiç dokunmadan yapacağım. Bak izle abi. Çok az gitti çünkü. O kadar az gitmemesi lazımdı. Tamam hadi onu da sokuverin. Bak şimdi hiç dokunmuyorum. Tekrardan başlatıyorum. İzliyoruz. Yaşar, yürüyür. Bir tık daha iyiydi de öyle aman aman da iyi değildi yani.
İndir lan. Hayır. Bir tanesini alırsın, öbürünü alamazsın. Bir tanesini bile alamadım. İnat ettim lan. Bu arkadaşları bir yere toplasak buralarda falan. O kadar gelirler mi? Gelmezler. Biraz daha toplansınlar. Şeyi bozulsun dedim. De yok ya, bayağı da dengeli bir şekilde geliyor oğlum herifler. Bu iş yalan. Yalan! Yalan söylüyorsun. Öndeki kalkanlar yüzünden biraz fazla yaşıyoruz. Ha, yoksa yaşayamayız. Hayatta kalamayız. Yalanız da. 800 para. 100 puanlık aile sorusu. Şunlar biraz daha yaşar. Hani biraz oyalar diyelim. Okçular da arkadan bir şey yapabilirler mi ki? Onu da bilmiyorum ki. 100 paramız daha kaldı bu arada. Onu da deneriz de. Veyahut da full samanlı işlettirsem. Şu an atmanız lazım okçu kardeşlerim benim. Hiç boka yaramadı. Tamam geç. Kesinlikle bu taktik işe yaramıyor. Knight koysam tek başına dövebilir misin lan bunları? He? Bard koyarız bir tane buraya. Bunlar Bard'a yönelirler mi ki oradan oraya? Sanmıyorum. Şövalyesin oğlum sen. Şövalyesin sen. Yapıştır. Tamam boş, vazgeçtim. <laughs> O zaman en iyi taktik taktik olmaması diyoruz. <laughs> Ya diyeceğim de yok ya. Onları bir açık alana falan çekmemiz lazım. Anca öyle. Buyur kardeşim. Buyurun. Yardır. Artık son şansım bu benim. Yapacak bir şey yok. Bunlara indirmemiz lazım. Hani biraz daha burada kalabalık falan filan. Tamam, ortalığa çektik bunları. Arkadaki mızraklar başta bir boka yaramıyor. Ama sonradan yarıyor işte. Öndeki kalkanlar öldü mü mızraklar çok ağır iş yapıyor. Daha ne herif düştü düştü bir kalksın, şerefsizlere bak ya. Yerdeki adam o koca mızrağı sokmaya çalışıyor. Bunlar da bir göt yani, ne diyeyim. Ayıptır ya. Kafa. Oo, ne yapacağız ya? Berserker. Berserker halledebilir misiniz orayı ya? 3 tane Berserker. Arkaya zıplayacaklar ya hani. Ya malı gördün mü? Bir hayır, hayır saymıyorum. Hayır, hayır, hayır saymıyorum. Kesinlikle. Mala bak, saksıya kafa attı ya. Atma, saksıya kafa atma. Paldır küldür hadi bakayım aslan parçası. Lan Viking style. Hadi bakayım yardır. O mızrağı sokamaz sana.
Viking style. Geçmiş olsun. Ya Vikinglerden şaşmayacaksın. Aynen aynen aynen. Vikinglerden şaşmayacaksın. Alın bakayım. Bir dakika. Şöyle. Şöyle. Aslan parçaları. Vikinglerden şaşmayın abi. Hoba! Yılanlar çünkü sıkıntı biliyor musun? Parçalayın. <laughs> Yılanlar çok argöt oluyor. Yoksa <laughs> uğraşıyorsun orada yılanlarla. Biz de uğraştırdık. Niye ne? Yalnız ben bu bölümü hatırlıyorum. Ben bu bölümü oynadım. Geçebilir miyim bu bölümü? Nasıl geçtim hatırlamıyorum. Yani atlayabilir miyim? Ben bu bölümü oynadım hatırlıyorum. Random bakıyordum ya bölümlere. Bölümü geçtim ben ya. Bir dakika. Oğlum ben neler yüklemişim buraya. TYU ne la? Kimsin? <laughs> Bu ne? Oho. Bu kim? Neymiş bu? Ya babacım şöyle gitsenize. Minotaur kaldı. O zırt diye sokacak şimdi. Tek atacak değil mi? Hayır. O ne oğlum? Fireball atıyor herifler. Minotaur'u çizdiler. Oha çok ağırmış bu. Kesin hile. Ha. Bu arkadaşa da abi. Çarpar bunları bu. Yaklaşmamla şunlarla halledeceğim. Niye böyle Ninja Viking takıldım ben de bilmiyorum ama. Oradan gitmeseniz buradan gelseniz. Canım güzel kardeşim. Bir ok falan koysam ben oraya. Neyse maksat yaklaşsın çarpmadan. Nasıl bir yıldırım lan o? Sana ben kimi getireceğimi biliyorum. Sana ben kimi getireceğimi biliyordum da nerede olduğunu hatırlamıyorum onu. <laughs> Spider-Man ne ya? Ben neler açtım oğlum Spider-Man. O ne ki? <laughs> Allah'ım! Bunun sesini al. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yaptı o? I don't know. Bir dakika. Spider-Man kardeş. Ne yaptığına bakabilir miyim? Atladın onu anladım. Bir şey üflüyorsun. Herkes ölüyor mu? Nasıl oluyor? Hiçbir şey gözükmüyor. Ha donduruyor. Oo, şeyin üflemesi bu. O Giant'ın üflemesi. Giant'ın zıplaması da var. Mal mısınız oğlum? Sıfır paraya bu ne?
Lan yürü git. Bas git. Bir de özel karakterleri kullan diyorlar. Manyak mısınız oğlum? Bu ne? Hoş götümüzle güleriz ayrı. <laughs> Sinek çekti. Spiderman, Spiderman. Homa. Spiderman. Şu dondu dondu. Oğlum health'i de gitmiyor, bakar mısın? Hı. Oha. Ben sağ tuşa basıyorum, bir şeyler oluyor. Kim kaldı ya? Ya sen ne yapıyorsun orada? Allah'ım malı, ben de adam arıyorum. Oradaki donanlar ölmüş zaten. Anlamamıştım biliyor musun? Allah yani. Kaç gün ne? Kaç? 16. Tamam, 15 bölüm bitirmişiz. Bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.